Ayna açma kapatma modülünü montaja başlarken kapı eşiğindeki bu plastikleri söküyoruz. Burada kapı kilitlerine giden sinyal kabloları var. Modülün sinyal bağlantısını buradan yapacağız. Bu soketi çıkarıyoruz. Bu sokette aküden gelen artı uç ve kapı kilitlerine giden sinyal kabloları var. Direksiyonun solundaki tuş panelini de açıyoruz. Burada ayna ayarlama ve açma kapatma düğmesi var. Bu düğmedeki kablolardan bağlantı yapacağız. Burada gördüğünüz dört kablo artı eksi ve ayna açma kapatma kabloları. Bu kablolardan bağlantı yapacağız. Modülümüzün tamamlanmış hali bu şekilde. Ayna ayar düğmesindeki bağlantılarını yaptım. Şimdi sinyal kablolarının bağlantısını yapacağım. Bu üste bağladığım aküden gelen artı kablosu. Bunlar da aynaları kapatacak olan sinyal kabloları. Bu şekil sokete geçiriyorum. Sonra soketi yerine oturtuyorum. Kabloları kesmeye gerek kalmıyor. Açtığım yerleri toparlamadan bir test yapıyorum. Çalışıyor mu diye.
Şimdilik sorun görünmüyor. Bu şaseden modüle giden eksi kablosu. Modülün montajı bu kadardı. Şimdi tekrar bir deneme yapıyorum. Kontak açıkken, daha doğrusu araç hareket halindeyken aynaların kapanmaması gerekiyor. Yani araç hareket halindeyken kapıları kilitlediğinizde aynaların açık kalması lazım. Burada onun denemesini yapıyorum. Onda da bir problem yok, gayet iyi çalışıyor. Modülün devre şeması bu şekilde. Lazım olan malzemeler bir adet diyot, bir adet çift çıkışlı röle, üç adet tek çıkışlı röle, bir tane de beş santim ve beş santim delikli pertinaks ve yeteri kadar kablo.